2. Bölüm. Allah Teala'yı Tanımak. 1. Konu. Kendini bilmek, Allah'ı bilmeye yoldur. Bil ki geçmiş peygamberlerin kitaplarında meşhur bir söz vardır. Kendini bil ki Rabbini bilesin. Haberlerde ve eserlerde de kendini bilen Rabbini bilir denilmektedir. Şu halde bu güzel kelimeler şuna delalet eder. İnsanın kendisi öyle bir aynadır ki ona bakan, onu düşünen hakkı görür, hakkı bulur. Halbuki insanların çoğu kendilerine bakıp düşünmek ile hakkı görmezler, hakkı bulmazlar. O halde insanın Allah Teala'nın marifetine nasıl ayna olabileceğini bildirmek lazımdır. Bu da iki yoldan anlatılabilir. Birisi gayet zordur. Avamın çoğu anlayıp kavrayamaz. Bir şeyi halkın anlamadığı biçimde anlatmak doğru olmaz. Herkesin anlayabildiği şekilde ise şöyledir. İnsanoğlu kendi zatının varlığından Allah Teala'nın zatının varlığına, kendi sıfatlarının varlığından Allah Teala'nın sıfatlarının varlığına, kendi ülkesi olan bedeni ve azalarındaki tasarrufatından Allah Teala'nın bütün alemdeki tasarrufatına delil getirir. Bunun izahı şudur. İnsan kendini mevcut bilince anlar ki bundan önce nice yıllar geçmiştir ki kendisi yoktu. Namı, şanı bilinmezdi. Nitekim Allah Teala buyurur. Gerçekten insan var edilip bahse değer bir şey olana kadar uzuri bir zaman geçmiştir. Gerçekten biz insanı erkek ve dişi sularından, karışık bir nutfeden, meniden yaratmışızdır. Biz onu deneyeceğiz. Bu yüzden de onun işitmesini ve görmesini sağladık. İnsanın fıtratının aslında vuku bulan olay şudur. İnsan yaratılmazdan önce bir nutfe idi. Yani kötü kokulu bir damla su idi. Onda akıl, kulak, göz, baş, el, ayak, dil, damar, sinir, kemik, et ve deri yok idi. Belki belli bir sıfatı olan bir parça beyaz su idi. Bu halinden sonra birçok garip safhalardan geçmiştir. Acaba bu haller kendiliğinden mi oldu, yoksa bir kuvvet mi onu meydana getirdi? İnsanın mükemmel hali üzere iken bir kıl bile yaratmaktan aciz olduğu bilinen bir gerçektir. İnsan bir damla su iken daha aciz ve noksan olduğundan şüphe yoktur. Netice itibarıyla insan kendi varlığından Allah Teala'nın varlığını anlar. İnsan şimdiye kadar bir kısmını anlattığımız bedenindeki zahir ve batın yönündeki acayip hallere bakıp düşününce kendini yaratan Allah Teala'nın kudretinin tam olduğuna, dilediğini vücuda getirmeye kadir olduğuna kesinlikle inanır. Bundan daha üstün hangi kudret olur ki böyle hakir ve önemsiz bir damla sudan insan gibi mükemmel harika güzellikte ve bunca garip hasletleri bulunan bir yaratık vücuda getirmiştir.
İnsanın azalarının faydalarına ibret nazarıyla bakıp her azanın ne hikmet ve görev ile yaratıldığını anlayınca, mesela dış azalardan el, göz, dil, kulak, diş, iç azalardan ciğer, dalak ve bunlara benzer ne var ise bütün bunların düşündüğü zaman Allah Teala ilminin sonsuz olup her şeyi kuşattığını ve böyle geniş bir ilimden hiçbir şeyin gayip olamayacağını anlar. İnsanın azaları öyle yerli yerine konulmuştur ki bütün akıllılar bir araya gelse ve onlara uzun ömür verilse ve ömürleri boyunca yaratıklarından birinin bir azasını mevcut şeklinden daha güzel ve faydalı bir şekle sokmak için düşünseler daha güzelini bulamazlar. Mesela ön dişler yemekleri kesmek için keskin, diğer dişler ise değirmen gibi yemeği öğütmek için yassı yapılmıştır. Dil bunlar arasında bir değirmen teknesi vazifesini görüp yemeği öğütme vazifesini gören dişlere döker. Dilin altına yerleştirilen salgı yapan kuvvet ise bir hamurcu görevini görmektedir. Yemeğin yumuşayıp boğazdan geçmesi için lüzumu kadar yemeğe su döker. Bütün dünyanın akıllıları bir araya gelip bunlara yeni ve daha güzel bir şekil vermeye çalışsalar bundan daha güzel ve mükemmel bir şekil bulup yapamazlar. Beş parmak üzere yaratılan el de böyledir. Dört parmak bir sınıftan ve aynı hizadadır. Baş parmak ise bunlardan uzak, yüksek ve hepsinden kısadır. Her biriyle bir iş için birleşir, her birine yardım eder. O parmakların her birinde üç boğum, baş parmakta ise iki boğum vardır. Onlar öyle yapılmıştır ki, dilerse onlar ile bir şeyi tutar, dilerse onlardan kürek yapar, dilerse toplayıp yumruk yapıp silah olarak kullanır, dilerse açıp tabak yapar. Onları daha nice türlü işlerde kullanır. Eğer bütün dünyanın akıllıları bir araya gelip parmaklara daha güzel ve daha faydalı bir şekil vermeye çalışsalar, mesela hepsinin bir çeşit olmasını yahut üçü bir tarafta ikisi bir tarafta olmasını yahut sayılarının 6, 4 olmasını yahut 3 boğumlu olanların 2 yahut 4 boğumlu olmasını ve 2 boğumlu olan da 3 boğumlu olmasını veya bunlardan başka bir şekli düşünseler, hepsinin düşündüğü noksan olur. En mükemmeli yine Allahu Teala'nın yarattığı şekildir. Bununla anlaşılıyor ki Yaradan'ın ilmi bu şahsı kuşatmıştır ve her şeye aşinadır. İnsanın hiçbir parçası yoktur ki onda böyle hikmetler bulunmasın. Bu hikmetleri ne kadar fazla bilsek Allah Teala'nın ilminin azametine olan hayranlığımız o derece artar. İnsan kendi ihtiyaçlarına baktığı zaman mesela önce azasına, sonra yemeğine, giyimine, meskenine, yemeğinin ihtiyacı olan yağmur, bulut, soğuk, ısı gibi nesnelere bakınca, yemeği ıslah eden sanatlara, o sanatların muhtaç olduğu demir, bakır ve pirinç maddesinden yapılan aletlere ve yemeği ıslah edilip gıda durumuna getirme şekline dikkat edilince, bütün yaratıkların en güzel şekilde yaratıldığına, her birinden sayısız çeşitler meydana geldiğini, Allah Teala onlara yaratmasaydı hiç kimsenin hatırına gelmeyeceğini hiç kimse onu düşünüp istemeyeceğini, bütün bunların bilinmeden ve istenmeden Allah Teala'nın geniş lütfu ve büyük merhametinin eseri olduğunu anlar. Bu makamdan Allah Teala'nın bir sıfatı daha malum oldu ki o da şudur. Bütün velilerin ve peygamberlerin hayatı Allah Teala iledir ve onların hayatı Allah Teala'nın mahlukata lütfu, rahmeti ve inayetidir. Nitekim Allah Teala buyurur, rahmetim gazabımı geçmiştir. Peygamberimiz de buyurur ki Allah Teala'nın kullarına şefkati annenin süt emen çocuğuna olan şefkatinden daha fazladır. O halde insan kendi zatının vücuda gelmesinden Allah Teala'nın ezeli varlığını anlar. Kendi azalarının ve çevresinin geniş teferruatından da Allah Teala'nın kudretinin mükemmel olduğunu anlar. Azalarından ve çevresinin şaşılacak hallerinden ve faydalarının çokluğundan Allah Teala'nın ilminin mükemmel olduğuna kesinlikle bilgi edinir. Kendi nefsinde toplanan zaruri şeylerden veya süs ve güzellik için olan şeylerden Allah Teala'nın lütuf ve rahmetine vakıf olur. Bu sebepler ile kendini tanımanın, Allah'ı tanımanın anahtarı ve aynası olduğu bilinmiş olur. İkinci konu: Yüce Allah'ı tenzih etmek. Bil ki insan kendi sıfatlarından Allahu Teala'nın sıfatlarını öğrendiği gibi kendi tenzih ve takdisinden de Allahu Teala'nın tenzih ve takdisini anlar. Allah Teala hakkında anlamı şudur. Allah Teala'yı vehme ve hayale gelen her türlü şekil ve biçimden münezzeh ve uzak bilmektir. Hiçbir yer onun tasarrufu dışında olmadığı halde ona bir mekan izafe etmemekte. İnsan bunun bir numunesini kendi zatında müşahede eder. Onun kalp ve gönül dediğimiz ruhunun hakikati, vehme ve hayale gelen her türlü şekil ve biçimden münezzeh ve uzaktır. Zira onun miktarı ve kemiyeti olmadığını, bölünme kabul etmediğini söylemiştik. Miktarı olmayan bir şey hiçbir hal ve hayale gelmez. Zira gözün kendisini veya cinsini gördüğü şeyler hayale gelebilir. Göz ve hayalde renkler ve şekillerden başka bir şey yoktur. Bir şeyi bilmek kastı ile nasıldır diye sormanın anlamı ne şekil üzeredir, büyük müdür, küçük müdür demektir. Bu itibar ile bu sıfatlarla ilgisi olmayan bir şey hakkında böyle bir soru irat etmek batıl olur. Keyfiyeti olmayan bir şeyi bilmek istersen kendi hakikatine bak. Söz konusu hakikat bölünmeyi kabul etmez. Kemiyet ve keyfiyet ile alakası yoktur. Bir kimse ruh nasıldır diye sorarsa cevabı keyfiyetin onunla alakası yoktur şeklinde olur. İnsanın kendi hali böyle olunca Allah Teala bu şekilde tenzih ve takdis edilmeye daha layıktır.
İnsanların bir kısmı buna şaşar ve der ki, nasıl ve niçin sorularına cevap olmayan bir şey nasıl mümkün olur? Halbuki kendileri de nasıllık ve niçinlikten beri ve uzak oldukları halde kendi kendilerinden gafildirler ve kendilerini olduğu gibi görmezler. Belki insan istese kendi zatında nasıl ve niçini olmayan binlerce halleri bulur. Zira kendi zatında öfke, aşk, lezzet gibi hususları gördüğü halde bunların keyfiyetini anlamaya kalkışsa gücü yetmeyecektir. Çünkü bu zikir olunan şeylerin rengi şekli yoktur. Bu sebepten de bunların keyfiyeti nedir diye sorulmaz. Bir kimse sesin vefatın hakikatini öğrenmek istese bunların hal ve keyfiyetinin nasıl olduğunu bilmekten aciz kalır. Bunun sebebi de şudur. Nasıl ve niçinlik cismin özelliğinden olan hayal icatlarıdır. Hayalin de ancak göz ile görülebilen şeylerde payı vardır. Renk, şekil gibi göz ile ilgili şeylerde kulağın payı olmadığı gibi, ses gibi kulak ile ilgili şeylerde de gözün payı yoktur. Böylece kalp ve akıl duyguları ile ilgili hususlarda da diğer duyuların payı yoktur. Çünkü nasıllık ve keyfiyet ancak duyu organları ile hissedilen şeyler için söz konusu olur. Bu zikir edilen hususların tahkik ve incelenmesi çok derindir. Tafsilatlı makulat kitaplarında geçmektedir. Bu kitapta bu kadar kifayet eder. Bundan maksat insanın kendi keyfiyetini bilmeyişini Allah Teala'nın keyfiyetini bilemeyeceğine delil yapmaktır. Şunu da bilelim ki ruh vardır, beden ülkesinin padişahıdır. Bedende bulunan her şey onun ülkesidir. Bununla beraber mahiyeti keyfiyetsizdir. Bunun gibi bütün alemin padişahı, bütün kainat ülkesinin sahibinin nasıllığı ve keyfiyeti bilinmemektedir. Nasıllığı, keyfiyeti olan her şey onun memleketidir. Bil ki Allah Teala'yı tenzih etmenin diğer bir kısmı da ona hiçbir mekan izafe etmemektir. Nitekim ruhu da herhangi bir uzva izafe etmek doğru olmaz. Mesela ruh eldedir, ayaktadır, baştadır yahut bedenin başka bir yerindedir demek doğru olmaz. Belki bedenin bütün organları bölünebilir fakat ruh bölünemez. Bölünmeyen bir şeyin bölünebilene girmesi mümkün değildir. Çünkü o takdirde onun da bölünebilmesi lazım gelir. Ruhu hiçbir organa izafe etmek mümkün değil iken hiçbir uzuv onun tasarrufunun dışında değildir. Belki bütün organlar onun tasarrufunda, emrindedir. O bu maddenin padişahıdır. Nitekim bütün alem Allah Teala'nın tasarrufundadır. O ise muayyen bir mekana izafe edilmekten münezzehtir. Bu nevi takdis, tenzih ancak ruhu sarih ve açık anlamakla tamamıyla anlaşılabilir. Bu hususta ruhun sırrını izah etmek için hiç kimseye izin verilmemiştir. Belki Allah Teala Adem'i kendi suretinde yarattı hadisinin manası ancak ruhun sırrını keşfetmek ile tamamıyla anlaşılabilir.